Selamünaleyküm can bacılar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim çok şükür. Bakın şöyle arkada yine odun ateşine bugün de menemen koydum. İlk defa yapacağım. İnşallah güzel olur. Hadi artık gelin birlikte yapalım biz bu melemeni. Dilerseniz tabii. Tabii yardıma gelmek isterseniz o ayrı, bilmiyorum artık. Buyurun gelin. Biliyorsunuz ki hani kışlık hazırlıklar <laughs> tam gaz devam ediyor. Aklıma ne geldiyse yapmaya çalışıyorum. Bugün de işte menemen geldi aklıma. Bir 3-4 kilo kadar getirmişti eşim domates getirmişti. Biraz da köyden biber getirmiştik. Biraz da tabii eşim getirince bayağı oldu. Köyden getirdiklerimi de dolaba koymuştum. Orada şey yapıyordum, muhafaza ediyordum. Yine de güzel bu vakite kadar dayandı. Neredeyse 1,5 ay falan oldu. Bir buçuk ay oldu memleketten geleli. Neyse. İşte şey yaptım. Domateslerin kabuklarını doğradım, soydum. Biberleri de güzelce doğradım ince ince. Öyle karıştırdım ikisini de. Biraz tuz yaptım. Çok az da bir yağ yaptım. Çok az yani. Çok şey böyle hani parlatacak şekilde yaptım. Hani çok fazla değil. İşte biraz da tuz koydum. Ondan sonra işte şeylerin, kavanozların, sıcak sıcak kavanozların içine katacağım. Bakalım inşallah iyi olur. Gelin bir de size göstereyim ben nasıl şeyi, görünüşü. Bakın bakalım bacılarım, beğenecek misiniz? Şöyle yakın göstereyim. Odun ateşine koydum. Biraz sulandı ama inşallah iyi olur. Bakalım. Altını da tam şey yapalım, verelim öyle altına. Sizler de yaptınız mı yapmadınız mı bilmiyorum ama Allah'ım yapanların inşallah bereket nasip etsin evlerine de. Ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin Rabbim. Şimdi ben kavanozlarımı getireyim geleyim yavaş yavaş. Aslında daha yeni koydum ocağa ama ateşe ama kavanozlarımı getireyim geleyim. Onlarda da böyle herhalde bir 2-3 kavanoz falan çıkar galiba ya da 4 kavanoz falan çıkar galiba tahmini. O da bize şimdilik yeter. Eğer beğenirsek tekrar yaparım. Şimdilik kapatayım. Yine şey yaparım, çekerim arkadaşlar. Tekrar geldim ben canlar. Şöyle bir bakın, suyunu da çekmiş biraz melemenim. Şimdi alacağım artık ben bunu. Biraz da pişer şey yaptığımızda, açtığımızda pişsin. Şöyle kavanozlarımı da getirdim. Şimdi onları sıcak sıcak katacağım içine. Şurada bir de şey getirdim. Fasulye getirdim. Beyaz barbunya yani. Hem şeker fasulye de diyorlar galiba. İşte beyaz barbunya. Şimdi bir de bunu vuracağım şeye, odun ateşine.
Önce şunları kavanoza bir katayım da menemeni. Ondan sonra bakacağız tekrar.
Şöyle göstereyim canlar, bakın. Melemenlerim de hazır. Geçen seneki kullandığım şey kavanozlardan da öyle kullanıyorum böyle. Bunlar da hazır işte, şeylerin içine kattım, kavanozların içine. Böyle arkadaşlar. Şimdi sıra geldi şeker fasulyeyi, yani beyaz barbunyayı yapmaya. Şöyle şeyden, menemenden biraz şey kaldı. Şöyle bu kadar iki kaşıklık kadar bir şey kaldı, melemen kaldı. Böyle dibinde, tencerenin dibinde. Ben de onu dökmedim. Öyle değerlendireceğim canlar. Bir de yukarıda soğan doğradım, geldim yine. Biraz da yağ, salça, tuz, hepsini karıştırdım. Bir de tabii bir bulyon da kattım içine. Bunlar bir kavrulsun. Ondan sonra fasulyemi dökeceğim içine. Altı tam yanmaya başladı. Bu da kavrulmaya başladı. Hatta biraz da yapışmaya başlamış. Efendim anne. Ne oldu da acıyor aşkım? Ne? Tamam, fazla hareket etme. Ne yaparken oldu? Oturunca acır mı kızım insanın kalbi? Şimdi ben fasulyeyi de dökeyim içine. Şöyle. Bol bol yapacağım şimdi.
Böyle hepsi birlikte pişsin artık. Bir de su ilave edeyim. Biraz da odun katayım altına. Tamamdır inşallah. Odunu da katayım altına. Biraz da su dökelim. Fazla kattım biraz. O çeksin suyunu. Bu tamam. Şimdi ağzını da kapatayım. Evet. Ondan sonra 11. Sonrası Allah kerim. Değil mi? <laughs> Bitti. Bir de piştikten sonra göstereyim size. Böyle. Oh, misler gibi oldu canlar. Fasulyemi de pişirdim. Şöyle bir bakın şöyle. Fasulyemi de pişirdim. Mis gibi oldu. Hatta bu pişerken de gittim <laughs> bahçenin otunu bilen yoldum yani. İyi oldu, güzel pişmiş de. Hadi bize afiyet olsun diyelim. Evet canlar, ben şimdi mutfağıma geldim. Aşağıdaki kara tencerede olan fasulyemi yukarıdan işte bir tencere aldım. Onun içine kattım, yukarıya çıkardım. Şimdi de şöyle göstereyim. Evet. Tam oldu şimdi. Bir de pilav koydum ocağa. Yanına da güzel bir yeşil soğan inşallah. Ondan sonra bir de cacık. İyi gitmez mi sizce? Aynen, duyar gibiyim. Bence de güzel gider. Bugünün böyleydi işte. Bir yandan menemen yaptık. Bir yandan fasulye, pilav. O arada fasulye pişerken gittim bahçeye. Bahçenin otunu yoldum. İşte ben vallahi hiç durmuyorum işte böyle ya. Bir yandan çocuklar. Dediğim gibi işte böyle yani. Benim günüm böyle geçiyor arkadaşlar. Koşturmaca, koşuşturmaca. Koşuşturmaca. Değil mi Ecrin? <clears throat> İşte böyle. Umarım beğenmişsinizdir diyemiyorum da. İnşallah beğenmişsinizdir diyeyim tekrar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dostça ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.